Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Şu anda zeytinyağlı fasulye yapacağım. Hadi hep beraber yapalım arkadaşlar, ne dersiniz? Arkadaşlar fasulyelerimizi ayıkladık güzelce böyle. Tencereye koydum. Bir yerde iki tane domates, iki soğanımız, bir kaşık salçamızı güzelce karıştırdık. Bunları şu anda ilave ediyoruz. Şöyle üzerine ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir miktar tuzumuz. Yine şey yaparız, bakarız. Ve bir çay kaşığı kadar şekerimiz, zeytinyağlıları olmazsa olmazımız. Kaynamakta olan suyumuz var. Şöyle az bir şey dökeceğiz. Daha sonra ilave ederiz. Ve kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar şöyle biraz kapağını kapatalım. Fasulyemizi pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Çok da güzel. Taneli fasulye. En sevdiğim yemek çeşidi. Taneli zeytinyağlı fasulye. Şimdi az su koymuştuk, bir bardak kadar. Şu anda kaynamakta olan suyumuzu ilave ediyoruz ve tamamen pişmeye bırakıyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde pişip böyle yağında kıvamında kalacak. Burada da kışlık fasulye aldım, barbunya. Onları şöyle haşlayıp süzdürüp şoklatıp dolaba koyacağım, dondurucuya. Kışın kullanmak için arkadaşlar. Bu da tamamdır. Bu da böyle. Arkadaşlar şimdi hamsimizi kızartıyoruz. Yemeğimiz pişti. Güzelce bunları ayıkladık, unladık. Şöyle tavamızda kızartmaya başlıyoruz.
Hamsi sezonunu açtık arkadaşlar. Bayağı da hamsi var. Karadeniz hamsisiymiş bu. Hadi alalım dedik bugün. Şöyle açılışı yapalım artık. Bu sene palamut yokmuş. Hamsi olunca palamut olmuyormuş arkadaşlar. Şöyle hamsilerimizi kızartalım. Birer porsiyonlu küçük tavada iyi oluyor bize. Şöyle kızartalım bunları. Yemeğimiz de pişiyor orada. Salatamı hazırladım. Saat 7'ye geliyor. Akşam yemeğimizi yapalım. Daha sonra domates aldım bugün. İnşallah sos yapacağım. Kızartmışım. Çevirdik. Hamsimizi çevirdik arkadaşlar. Böyle pişsin. İkinci tavamız şöyle yağımızı dökelim.
Arkadaşlar hamsilerimizi pişirdik. Salatamızı yaptık. Hadi bize afiyet olsun. Hadi bu videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Bize desteklerinizi bekliyoruz.